Buyurun efendim.
<clears throat> Ben Ata Benlioğlu, çok teşekkür ederim.
Merhaba Ata Bey.
Şimdi bir, e, bir sorum var. Sorum, e, sorum olacak. Finans merkezi ile alakalı Ataşehir gündem ne, ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Hala oradan soru geliyor mu? Buyurun.
E, iki bir gözlem yok evim falan.
Evi var orada, evi. Evi olduğu için.
İki e, bir gözlemimi aktarmak istiyorum. E, e, otelciler, turizmciler e, Arap müşterilerden hiç memnun değiller genelde.
Hı hı.
Turizmci arkadaşlar.
Evet, çok dağıtıyorlar, havluları alıyorlar. Tabii.
Memnun değiller.
Benim de otelci arkadaşlarım var.
İstemiyorlar. Bir de bu Rize, Trabzon, Karadeniz'e çok Araplar gidiyor. Oranın halkı da hiç memnun değiller Araplardan. Bu bir gözlem olarak paylaşıyorum.
Doğrudur. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Soru nerede?
İnsanlar memnun olsun, leş gibi insanlar.
Soru
Fina- finans merkezi hikayesinde en büyük kazığı açık ara yiyen Ali Ağaoğlu'dur.
Yalnız Engin, Engin abi çok memnun.
beş yüz milyon dolardan fazla parayı oraya gömmüştür.
İyi oldu.
Oraya koskocaman bir cami yaptırmıştır. Hükümetin desteğiyle. Karşılığında da e, Vakıfbank'ın, Merkez Bankası'nın İstanbul'a tanışı, şey, taşınacağı, oraya borsanın oraya taşınacağı sözünü almıştır. Sonra devlet en büyük kazığı gitmiş Ali Ağaoğlu'na atmıştır.
Neden?
Verdiği beş yüz milyon liralık şeyi, altyapı işlemleri ve apartmanlar bitmemiştir. Haliyle ya kendisi de bunu dile getirmektir. En büyük kazığı ben yedim diyor. Ama Türkiye finans merkezi olabilir mi? Şu anda Türkiye finans merkezleri arasında, yani finans merkezi olacakları e, iller sıralaması vardır. İnternetten girip bakabilirsiniz. İstanbul bu sıralamada şu anda yetmiş altıncı sırada. İlk başta bundan iki bin on üç yılında kırk ikinci sıraya kadar çıkmıştı. Hızla hızla Karakas geldi, o geldi, bu geldi. Şu anda yetmiş altıncı sıraya. Yani bizden önce Türkiye'de İstanbul Finans Merkezi yapacaksak bu hukuk durumuyla, bu adalet durumuyla yapmamız imkansız. Bizden önce, bizden daha şanslı olan yetmiş beş tane şehir var dünyada. Yani İstanbul şehir merkezi, şey, finans merkezi falan olmaz. Kimse, çünkü bunun için hukuk altyapısının olması gerekir. İnsanlar parasını Türkiye'ye gönderecek, Türkiye'de paralar değişecek, oradan Mısır'a gidecek. Finans merkezi nedir? Mesela Londra, New York'tan daha büyük finans merkezidir. Hikayesi farklı. Cenevre finans merkezidir. Zürih, iki tane finans merkezi vardır İsviçre'nin. Zürih, Cenevre. Londra vardır. Paris nispeten, mesela Paris bile çok ciddi bir finans merkezi değildir. New York, Chicago bunlar finans merkezleridir.
Frankfurt, Frankfurt.
İskoçya. İskoçya.
Frankfurt çok ciddi finans. Frankfurt'ta borsa vardır. Bütün bizim fındık paraları eskiden beri, fındık ücretleri eskiden beri Frankfurt borsasında, fındık borsasında belli olur. Yani mesela Pekin, Çin çok ciddi, Şangay ciddi finans merkezleridir. Çünkü paraların toplandığı yere biz finans merkezi diyoruz. Türkiye'de para toplansa zaten borç alacağız. Bizim borcumuz var. Hangi para toplanacak? Yani önce borcunu öde derler adama. <laughs> Yani ben de finans merkeziyim bu arada.
Sen beni güldürdün. Allah da seni güldürdü.
Demek toplanmaya fırsat.
Sarayı yapalım finans merkezi.
Buyurun.
Burada bir soru var.
Hocam e,
Ben hoca değilim bu arada. Buyurun.
sö- söz gelimi.
<laughs> Estağfurullah.
Türkiye'de para yok diyorsunuz. Acaba bu yirmi yirmi beş yıldan beri yapılan özelleştirmelerin, Türkiye'nin çalıştığı firmaların özelleştirdiği kar payları, karları yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Acaba bunun da bir e, Katkısı var mı Türkiye'de para olmamasının?
Yani Türkiye'de yani ben özelleştirmeye karşı bir insan değilim. Çünkü devletin özel sektörden çekilmesini savunan bir insanım. Niye? Mesela Türk Telekom şu anda e, devletin yönettiği bir kurum. Her ne kadar bankalar ele geçirse de daha önce Suudi Hariri satın alsa da altı buçuk milyar dolar biz e, zarar etsek de bu işten şu anda Türk Telekom'u, hatta Turkcell'i de şey yönetiyor, devlet yönetiyor şu anda. Yani en üst kademelerinde devlet var. Sonra çalışanların e, C V'lerine bir bakıyorsunuz, çalıştığı şeylerin. Hepsi AK Parti gençlik kollarından başlıyor. Milletvekili şeyine kadar, e, kızına, yeğenine kadar gidiyor. Yani devlet eğer bir kurumu işletmeye başlarsa bilin ki o kurum çok kısa sürede politize oluyor ve çalışanlar birbirlerini savun, birbirleriyle aynı grupta oluyor. Yani mesela siz de öyle bir şirkette çalışıyorsanız arkadaşınızı ve onun çocuklarını işe alırsınız. Yani bu normal, devlet için normal bir şey değil ama sizin için normal. Haliyle bunu devlet için normal hale getirdiler. Siz AK Partili olmayıp da devlet kurumunda iş bulabilen kaç insan bulabilirsiniz? Bulamazsınız. Hitit Üniversitesi ya. Üniversitede adam kendi karısını, çocuklarını, komşusunu, bütün sülalesini otuz iki kişiyi birden yönetime aldı. Zaten Hitit Üniversitesi'nde kırk kişi yönetimde, otuz ikisi AK Partili çocukları, eşleri. Yani e, siz gidip bu üniversiteden ne bekliyorsunuz? Herhangi bir şey yok. Yani o yüzden ben zaten özelleştirme yanlısıyım. Özel sektör bunu yapamaz.
Ama Berat Albayrak gibi uyum olur.
Berat Albayrak gibi nasıl?
Burada da uyum olur üniversitede.
Ha e, evet yani çok seri ve toparlar. Yani e, sonuçta devletin en üst kademesinde Enerji Bakanı'nda adam kendi damadını getiriyor.
Ama
Yani e, haklı mı? Ona güveniyor. Yani bu bir çeşit kahve, restoran işletmek gibi kasaya güvendiğiniz birisini koyuyorsunuz. Yani o yüzden devlet haliyle bir özel kuruluşu işletmemeli bence. Yani devlet vergisini toplamalı.
e, evet evet tamam da Doğu Almanya'daki gibi yapsa anlarım.
Doğu Almanya?
Doğu Almanya gibi yapsaydı özelleştirme fabrikaları kapattırmıyor.
Ben Doğu Almanya yıkıldığında çocuktum. <laughs> Bile, bilemedim orayı.
Hayır, fabrikaları kapattırmıyorlar. Üstüne kredi de veriyor.
Doğru.
Bizde adam fabrikayı alıyor, satıyorlar fabrika, özelleştiriyorlar. Arkasından arsasını satıyor.
Yani tabii tabii şeker fabrikaları, S K, Türk Telekom. Türk Telekom mesela bütün satışları yasaktı.
O nerede yaptırırlar?
Türk Telekom mesela üçüncü Havalimanı ihalesi. üçüncü Havalimanı'nın aynı çok büyük bir, tamam güzel. İstanbul Havalimanı'na ihtiyacı vardı mı? Mutlaka. Ama vardı.
Yok yok.
Yetmiyordu. Şöyle ben uçağa binen biri olarak rötörlerden çekiyordum. Ama ikinci değil, üçüncü, dördüncü, beş. Bakın Londra'da bugün altı tane havalimanı var.
Sil Silivri proje, projesi vardı.
Bunlardan biri City. Yani Bu tarafa iki tane, karşı tarafa iki tane ellişer milyon kişilik havalimanı yaptırılabilirdi o paraya.
Sabiha var.
İşte Sabiha var, Atatürk var. Tamam yetmiyordu ama atıyorum aynı yere bir tane, bir tane burada belki kuzeye doğru dört, en az beş havalimanı lazım.
Çorlu. Çorlu. Genişletin.
Ama şu anki havalimanı doksan milyon kişilik havalimanı, Atatürk Havalimanı şu an sekiz milyar dolar maliyetli bir havalimanı. Arsayı saymıyorum. Bütün havalimanı sekiz milyar dolarlık. Siz sekiz milyar dolarlık havalimanını neye istinaden yıkıyorsunuz? Yani park bahçesi yap, yani park bahçe yapmak için sekiz milyar dolarlık havalimanı yıkılmaz.
Ha? Yok canım, ne park bahçesi.
Ama anlaşmaya göre onu da yıkmak zorunda. Ama anlaşmalar değişebilir. Yani bu hükümet zamanında her zaman değişti. Kuvvetle muhtemel onu da kendi V I P için kullanacaklar. Çünkü ta oradaki havalimanına kimse ta buralara gelmez.
Doğru, doğru.
Yani muhtemelen onu V I P kullanacak. Diğer havalimanını biz halk kullanacağız. Bir de Sabiha Gökçen üzerine üstlük anlaşmada da on beş yıl boyunca İstanbul'da dördüncü herhangi bir havalimanı yapılmayacağına dair devlet imza atmış. Yani o doksan milyonluk havalimanının yanına bir havalimanı daha yapılamaz çünkü geliri düşer. Anlaşma boyunca maalesef yeni havalimanı da yapılamayacak.
Burada bir soru var.
Katar uçağıyla ilgili bir şey söyleyecektiniz.
Buyurun efendim.
Hediye, hediye uçaklarıyla.
Ee, Murat Bey, e, ben şey soracaktım size.
Buyurun.
Ee, global kriz, siz de son programınızda beklediğinizi söylemiştiniz. Artık beklentiler artıyor.
Doğrudur.
Benim merak ettiğim birincisi İngiltere'nin Brexit sürecinin, e, İtalya'daki problemin bu euro dolar paritesine e, nasıl bir etki yapacağı. Çünkü artık bir on dörtlere, bir on üç doksanlara kadar düştü.
Doğru.
Ve bu bizim üstümüzde farklı bir baskı yapar mı? Sonuçta biz bir Avrupa ülkesi sayılırız. Yani onlarla daha içli dışlıyız.
Avrupa'ya satıyoruz bütün mallarımızı. Şöyle, dünya krizi için, yani krizler çok öngörülebilir şeyler değil. Zaten bunlar öngörülse buna kriz denmez. Yani e, o zaman gidilir önlemlerini alır. Dünya krize girer mi? Yani işin açıkçası gelişmiş ülkelerde çok ciddi kriz olacağını düşünmüyorum. Yani Amerika şu anda bir rakamları iyi büyümeye devam ediyor ama Avrupa'da sorunlar çok başka. Çünkü Avrupa bir e, tek devlet olmayı başaramadı. İtalya ayrı telden çalıyor, İspanya ayrı telden çalıyor, Almanya kendi ticaretine bakıyor, Fransa ortalığı toplamaya çalışıyor. İngiltere de bunu gördü, ben çıkmaya çalışıyorum dedi. İngiltere'den tazminat istiyorlar. Boşanma süreci sancılı geliyor. Parite edersek kuvvetle muhtemel bu Amerika topladığı için parite yavaş yavaş Euro aleyhine gelişecektir ve bir dolar bir euroya inecektir. Ama bu bugün değil, yarın değil, gelecek yıl değil. Bu üç dört yıl sonra olacak bir hikayedir ama yarın da çok hızlı olabilir. Yani çünkü bu pariteyi öngörsem şu anda hepimizi benim yatıma davet etmiştim. Shangri-La'lar eşliğinde muhabbet ediyorduk. Yani bu pariteyi bilmek bu kadar kolay bir hikaye değil. Ee, o yüzden e, Avrupa biraz daha ekonomik olarak, yani Almanya olmasa zaten gidecek bir motoru yok. Haliyle e, Amerika şu anda hakikaten çok hızlı gidiyor, çok iyi gidiyor ama onların da başkanları deli.
E başkan deli iki gün sonra ne yapacağı belli olmadığı için insanlar tırsıyor. Yani eğer Amerika'da kriz çıkarsa bunu bilin ki Trump çıkarmıştır. Yarın gider Fed başkanını kovar. Sonra piyasalar birbirine girer, kriz çıkartır ama bunu öngörmek imkansız. Avrupa'yı öngörmek biraz daha kolay. Çünkü onun zaten sonu kaçınılmaz gibi. Çünkü her ülke kendi menfaatini aynı zamanda Avrupa Birliği menfaatini korumaya çalışıyor. E bir yerde bu menfaatler çakışıyor. Hem İtalya'nın menfaatini hem Avrupa Birliği menfaatini koruyamayacağı için adam popülizm yapıyor. İtalya'nın menfaatini korumaya çalışıyor. Yani Avrupa Birliği biraz daha sıkıntılı, sancılı bir durumda. İngiltere kendini kurtarıyor, para öder kurtarır. İngiltere biraz daha kazanabilir. Çünkü İngiltere nispeten emperyalist bir ülke. Yani mesela B P var, çok ciddi bir petrol geliri var. E, dünyadaki büyük şirketlerin çoğu ortağı İngilizler. Hong Kong'dan kalma hala Çin'de İngilizlerin çok büyük ortaklıkları var. Yani İngiltere ekonomisi yurt dışından kendi çok ürettiği ekstra bir şey olmamasına karşın yurt dışından çok iyi beslenen finans merkezi bir ülke olduğu için İngiltere nispeten kendini daha kolay toparlayabilir ama Avrupa'da çeşitli sıkıntılar yaşanacaktır. E bu sıkıntılarda işte biz Avrupa'dan da bu yüzden para alamıyoruz. Yani Avrupa Birliği eskiden bize yardım yapardı. Şu anda yardım kendilerine, İtalya'ya yardım yapıyor. İtalya'da bir Yunanistan değil, çok büyük bir ekonomi. İtalya Avrupa Birliği'nin en büyük dördüncü ekonomisi. İngiltere'yi saymazsak üçüncü ekonomisi. Haliyle İtalya'nın biraz şımarıklığı ki İtalya krizi niye çıktı bilmeyenleriniz olabilir. Şöyle, İtalya bütçesi geçti. Avrupa Birliği dedi ki şu kadar para harcayacaksın dedi. Hayır, benim seçim var dedi. Ben kendi vatandaşlarıma bunun yaklaşık yüzde otuz daha fazlasını harcayacağım dedi. Bu yüzde otuz dediğim milyar dolarlar çerçevesinde olduğu için çok ciddi paralar. Öyle olunca Avrupa Birliği ile İtalya arasında kriz çıktı. Yani İtalya ben senden aldığım parayı kendi vatandaşıma dağıtacağım, istediği gibi yaşasın diyor. Avrupa Birliği de diyor ki o benim param, sen buna karışamazsın diyor. Orada kavga ediyorlar. Yani bir şımarıklık kavgası bu. Ama bu kavga çok ciddi yerlere varıyor. Çünkü e, İtalyan politikacıların bir yaptırımı yok. Zaten adamlar bunu vaat edip seçilmişler. Bunu yapmasa seçilmeyeceklerdi. O yüzden İtalya krizi biraz daha su kaldırıra benziyor.